E, ne güzel çiçekler.
Hey gidi zamane gençleri! Eskiden biz misafirimizi kapıda karşılardık.
E, ben de camda karşılıyorum. Merhaba.
Merhaba.
Geldiğine çok sevindim.
Ben de seni gördüğüme çok sevindim.
Bağırmana gerek yok. Seni duyabiliyorum. Her tarafta hoparlörler var.
Niye gülüyorsun?
Sana! Yani görünümün çok değişmiş. Saçların falan. Seni hep böyle anımsıyorum da.
Hay Allah. Ne yapmışım ben ya? Soyulmuş yumurtaya dönmüşüm.
Hiç de değil. Çok yakışıklısın. <laughs> Ee, sen beni nasıl buluyorsun?
Söylesem inanmazsın ki.
Ne?
Çok güzel olduğuna. Yani iltifat değil.
Teşekkür ederim. E, çiçekleri versene. Hey! Gel. Şöyle gel. Şurada bir düğme var. Ona bas, çiçekleri içine bırak.
Aynı yöntemle senin yanına gelebilir miyim?
Üzgünüm. Ama güzel bir iltifattı. Ha, unutuyordum. <laughs> Bak. Senin için bir şarkı yapıyorum.
Müzisyen olduğunu söylememiştin. Konservatuvara mı devam ettin?
Biliyorsun sanıyordum. Ben bugüne kadar bu odadan hiç dışarı çıkmadım ki.
Özür dilerim. Daha düşünceli olmam gerekirdi.
Ah, boş ver. Ben bu duruma alıştım. Geldiğin için teşekkür ederim.
Her zaman gelirim. Sıkılmazsan tabii.
Aa, lafa bak. Çok mutlu olurum.
Hay Allah! Benim stüdyoda olmam gerekiyordu. Senin yanında saatler su gibi akar Aycan. Allah'a ısmarladık.
Emrah. Bir dakika gelir misin?
Cama yapıştır elini.
Cama mı?
Evet, cama yapıştır. Dokunma oyunu bu. Ben şimdi senin elinin sıcaklığını duyuyorum. Bir gün sen de duyacaksın.
Belki inanmayacaksın ama ben de senin sıcaklığını duyuyorum. Görüşürüz.